Su içeceğim. Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Bugün Edgar'ı 1000 kupa yapmaya çalışacağım. Edgar'ı 1000 kupa yapmak çok da zor değil. <clears throat> Çünkü şimdi savaş topu oynayacağımız için sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Yani Edgar alacaksanız almanız gereken şeytani özellikler bunlar olması gerekiyor yani. Bilmiyorum, herkese göre değişir ama ben bunları almayı seviyorum. İlk oyunumuza girdik. 25 kazanma serisi yapabilecek miyiz? Tamam, şu an en kötüden en iyiye doğru gidiyoruz. Şu an bunlar en kötüler. Niye kardeşimin ismi Ayozoto Expertise? Bunu hala anlamış değilim. Bizim takımdaki Mortis'e bak. Bilmeyenler için söyleyeyim. Edgar'da otomatik mermiye bastığınızda şeytani mermiler duvarların içinden geçiyor. Adamları isabet ediyor. Geldiler oraya. At artık kanka. Tamam kanka, çok iyisin. Ayaz Oto. Ekspertiye şansa kalmaz işimiz. Evet. Birinci maçımızı kazandık. Devam ki. Ama şimdi randomlarla oynamak da kötü. Kötü olduğu için randomlarla oynanmıyor ki. Bazıları interneti falan olmuyor. Mesela tam maçın en önemli anında duruyorlar. Şu an karşımıza iyi bir takım geldi. Sen ne yapıyorsun kanka? Ah be. Oğlum bu ne yapıyor? Sadece duruyor. Dur dur, bu maçı alırız. Emojisi de yok ki kardeşimin. Ha, ben sen çok gıcık oldum. Lan Charlie çok iyi oynuyor bu arada. Bizim takıma niye öyle bir şey gelmedi ya? Arkadaşlar çok randomlar var. O yüzden yani yardım etmek isterseniz şu kardeşimin hesabı ki ana hesabım bundan 1000 kat daha iyidir. 99.000 kupa. Değil tabii ki, o kadar da değil. 38.000 kupa. Oğlum şurada adam yok muydu? Tamam kanka sen saldır. Ben özel gücüm... Aa doğru lan, şeytan mermileri de var. Hemen şu özel gücü. Çok hasar veriyorlar lan. <clears throat> Orada olduğumu nereden bileceğim? Tamam, doğdum ki ben. Onlar da doğdu. Susu yanlış aksesuar almışsın mal. Oğlum, çok gıcık oldum bu arada. Nasıl alabiliyorum beni? Bu kardeşim de kalkan alacak yerine, yani ben kalkanla oynamayı daha çok seviyorum. Yani. Oğlum bu maç niye bu kadar zorluyor ya? Gel gel. Ya Stu yanlış aksesuar almışsın ya. Ya uzatmalar. Emojisi bile yok. Oha, onu yeme! Sen nasıl bir botsun? Arkadaşlar burada savaş topuna randomlarla oynadığımız için kasması imkansız olacağı için ben de savaş topuna girmeye karar verdim. Ay, savaş topu diyorum, tek hesaplaşmaya girdim. Girmeye karar verdim diyelim sürçüyorum. Taçsız kral. Reis şüphelendi. Reis sorguladı. İnşallah şu kral. Ama bana gelmiyor. Gelse zaten onu ne yapacağımı biliyor. Değil mi kral? Hadi uyku almaya çalış. Hadi uyku almaya çalış. Hadi uyku. Merhaba, ismim Arif. Lan bir tane hasar bile veremedin kral. Merhabalar, ismim Arif. Boyum 1.30. <laughs> Oha, 7 yüküm var. 10.300 canım var. Bas kadar canım var şu an. Ne kadar çık bana. Aferin. Şimdi özel gücüm dolsun, ben seni göreceğim o zaman.
Abi. Abi. Abi.
Olabilir ki abim. Haneden Mike almış.
Mal. Başta arkadaş olmak istiyorsun, sonunda ölüyorsun geri zekalı. Bazen hayatta böyleleri oluyor işte. Mesela hiç küfür etmemişsindir. Ama küfür ettin derler. Gördü beni bu arada. Ben ne yapmaya çalışıyorum? Oğlum şu dönen kafayı çok sevdim lan. Geliyor baba. Ya yanlış yere atladım. Hayır. Yok işte. Şu an çok tehlikeli yerdeyim. Ölmemem gerekiyor. Victor Hugo gelme. Victor Hugo seni. Çok mal yaptım. Ama kazan. Oha oğlum. Kaç can farkıyla kazandım lan. Gel Kenji. Gel benimle de arkadaş ol da seni sonra bir gün. Merhaba İsmail Faruk, nasılsın? Buradaki Leon var. Hayır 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 hayır. Hoppa, kaçarım işte böyle. Seni Leon'a yem ederim, ağlama. Oğlum Edgar'ınız böyle iyiyse, yani hiper charge falan varsa tek hesaplaşma oynayın. Savaş topu falan oynamayın. Çoğulara gidip savaş topu falan oynuyor. Belki de. Lan nereye gittin ama? Lan gördünüz değil mi arkadaşlar? Leon orada değil miydi oğlum? Ben mi körüm yoksa? Lan! Görünmezliğe basmış kesin ya. Ama Leon çok sıkıntısın kardeş. Benim de görünmezliğe basma şansım olsa. Geleceğim ki. Geleceğim ki senin yerine. Anca beyaz bayrak sağlasın. Şey sen kimsin oğlum? PSG misin lan sen? Gel kanka. Oha. Neyse ikinci olduk. Kazanma serisi oluyor. Beni izleyen kim lan bu arada? Arkadaşlar ID'm bu arada. Ben dostluk savaşını yaptım yanlışlıkla.
ID'm bu. Kardeşimin ID'si işte. Yani random değilsiniz. Random değilsiniz zaten. Dalga geçiyorum. Yani yardım edin de şu Edgar'ı 1000 kupa yapmaya çalışalım. Arkadaşlık listesine bak. Hiç kimse yok. Aga bakayım. Go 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 go. Savaş topu oynamayalım arkadaşlar. Şu an iki kazanma şeyimiz oldu. Tek hesaplaşma oynamaya devam. Zaten tek hesaplaşma oynasanız bile 1, 2, 3, 4, 5, yani 5. olsanız bile kupa kazanıyorsunuz. Mal mal gidip savaş topu oynamayın yani. Şunu da buraya bırakalım. Bak, işte kötü. Ne haber bu? Oğlum şu an çok stresli bir bölgedeyim. Oğlum nasıl iki vuruşta alıyor? Ben 5. oldum. 5. olsam bile 3 kupa alıyormuşum. Ha, 900 kupayken falan bir kupa alabiliyorsunuz. Yani 5. sırada tek hesaplaşmaya girip 5. sırada 100 maç kazanırsanız 900 kupayken <laughs> 1000 kupa yapabilirsiniz. Yani başka bir karakterler için de geçerli. Hemen bas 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 bas. Otis gördüm seni. Oradasın kanka. Hayır reis yapma. Reis tehlike misin sen? Üf, ya sen ne yapıyorsun? Kazanma şeyimiz bozuldu. Kazanma şeyimiz bozuldu. Tek hesap. Pusmaya devam edeceğim lan. 25 maç kazanacağım. Kafaya koydum. Bundan sonra gerçek oynayacağım. Oğlum bende niye rip ünvanı yok lan? Almadım değil mi? Ahmet almamış. Dur şimdi geldim. Baley özür dilerim kanka. Ama bunu sana yapmak zorundayım. Baley seni sevmedim. Hala bana hasar vermeye çalışıyorsun. Sen nasıl bir adam? Üzerine atlayabilirim ama oradaki şeyi... Neyse ben şu yükü de alacağım. CR ne yaptın oğlum sen? Gel gel. Reis tehlike. Reis. Baba. Şimdi şuradaki çalıya ya da şuradaki çalıya gittim. Oradaki çalıya gitmişiz.
Sana saldırmayacağım. Ben kaçar, ben kaçar, ben kaçar. Ya! Beşinci sıradayım. Aha, kazanma sesi bozulmayacak ki. Horoz üzüme. Ben de şeytanların hepsi vardı kendi hesabımda da. Bunda şu an bir tane şeytan var, o da şeytan Otis. Otis. Şeytan Otis. Ben seni alırım kanka, git bu arada. Alırım oğlum. Alırım bu arada. Alırım demiştim. Alırım demiştim. Ama yani özel gücüm olmasa beni alacaktı. Şimdi ultiyi dolduralım. Search. Benim search'üm. Bana bu hesapta search var mı? Selam, ismim Muhittin. Şey, sen ne yapmaya çalışıyorsun? Hayır hayır. Git. Niye böyle bir şey yaptım ben? Hayır. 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 Ben kaçarım ki. Çok uzak mesafeden attın kanka. Ama neden sen o kadar hızlısın lan? Git abim, git lan git. Oğlum tam da buradan vermişim. Benim buradan acilen kaçmam lazım. Kanka bize savaşırız ama. Niye kaçıyorsun lan? Özel gücün dolu olduğunu gördün de. Şu Cordelius'un aksesuarından nefret ediyorum. Ama gene <laughs> 5. olmuş. Ama yarısına geldik bu arada. Ama niye şeytan diye saçım? Hadi bir maç savaş topu oynamayalım. Gene tek hesaplaşma oynayalım. Ya tek hesaplaşma oynarsan iyi. Hıyar Emir. Bu arada alabildiğiniz kadar fazla savaş, neydi lan bunun ismi? Yük almaya çalışın. Ben seni de alırım galiba lan.
Uy. Baba tehlike. Hemen seni alacağım ki. İstediğin kadar orada bekle. Ben seni alırım. Ben seni alırım. Uf. Ya. Hayır. Yedinci olurken bir kupa kazan. Hayır, sıfır. Arkadaşlar, random oynadığım için bir kere şeytan hediyesi açmıştım. 100 elmas gelmişti. Şu an bu benim ID'm. Yani gelin de beraber oynayalım ama kimse yok. Baksanıza. Edgar'ı 1000 kupa yapalım bari. Şimdi Draklat yani bitiriyorum videoyu. Gördüğünüz gibi ID'm şu. Gelin beraber oynayalım ama. Yani 500 kupa yaptım. 1000 kupa yapalım bari. Hepinize bay bay.